Merhaba, ben Ayşe Büşra. E, Fiz dört yüz yetmiş beş dersi kapsamında entegre bir proje yaparak ters ozmoz yöntemi ile deniz suyundan saf su elde, e, elde ettik. Neden deniz suyundan saf su eldesi et, e, elde etmek istiyoruz? Plastik üretiminde, soğutma sistemlerinde, ilaç endüstrisinde, e, en önemli olan araç akülerinde ve yan projemiz olan elektroliz yöntemiyle hidrojen ve oksijen üretiminde e, ve aynı zamanda bundan da e, yakıtlarda, e, araç yakıtlarında e, kullanılmak üzere. Peki saf suyu nasıl elde ediyoruz? Damıtma e, yöntemiyle. Bu çok maliyetli bir yöntem. E, gıyabında deiyonizasyon yöntemi ve bizim kullandığımız ters ozmoz yöntemi en önemlileri olarak öne çıkıyor.
Merhabalar, ben Osman. Ben de sizlere sistemimizde kullanmış olduğumuz filtrelerden bahsedeceğim. Öncelikle ön arıtma filtrelerimizde sediment filtreler, multimedya kum filtreleri, aktif karbon filtreler ve U V filtreler bulunmaktadır. Resimde görmüş olduğunuz ise sistemimize adını veren ters osmoz membranının görselidir. Görmüş olduğunuz gibi katmanlardan oluşmaktadır. Son olarak da deiyonize filtreler kullanarak sıfır P P M değerine ulaşma sağlanmaktadır. Bu sistem tasarımımız çeşme suyunu arıtmak ve saf su elde etmek için yapılmıştır. En baştaki tankımızda bulunan kaynak suyumuzdan ön arıtmadan çıkıp ters osmoz membranımıza gelen su ilk olarak ikinci tankımızda depo edilir ve bu depo edilen su başka bir motor pompası yardımıyla ikinci membranımıza aktarılır. Buradan da saf su çıkışı elde edilir. Bu tasarımda ise deniz suyu önce denizden alınan su birinci tankta depo edilir. Ardından ön filtrelere, membran filtrelere pompalanarak buradan saf su elde edilir. Bu da bizim kendi üretmiş olduğumuz çeşme suyu prototipimizdir. Görmüş olduğunuz gibi çift ters osmoz filtresi kullanılmıştır. Bu da almış olduğumuz verilerdir. Birinci arıtma dediğimiz ilk membran filtremizden çıkan su on beş P P M gelmekte ve son olarak deiyonize filtreden çıkan suyumuz ise beş P P M ölçülmüştür. Projemizin detayları sergi günü daha net anlatılacaktır.
Merhaba, ben Ece Değirmenci. Elektroliz yöntemiyle deniz suyundan hidrojen ve oksijen üretimi projesi kapsamında amacımız, geleceğin enerji ihtiyaçlarına yönelik sürdürülebilir ve çevre dostu bir çözüm önerisi sunmaktır. Bu sadece enerji üretimi açısından değil, aynı zamanda çevre dostu bir enerji depolama yöntemi olarak da önem taşımaktadır.
Projede deniz suyundan elde edilen saf su kullanılarak elektroliz yöntemiyle saf hidrojen ve oksijen gazları elde edilmek istenmektedir. Elektroliz basitçe elektrik kullanarak suyun hidrojen ve oksijene ayrılması yöntemidir. Bu işlem için gereken bileşenlerse anot, katot, su ve elektrolit içeren bir düzenektir. Bu düzenekte elektrotlara uygun potansiyel fark uygulanarak sudan hidrojen ve oksijen gazları ayrılır.
Ben Cafer Gürol. Şimdi sizlere e, ilk ürettiğimiz birinci prototipin elemanlarını anlatacağım. En altta gördüğünüz P V C e, kalıbımız bulunmakta. Bu P V C kalıp aslında parçaları sadece birbiri arasına sıkıştırmak için kullanıldı ve sızdırmazlık sağlaması için kullanıldı. üç yüz dört D çelik plakamız elektroliz işleminin gerçekleştiği bir elektrot. E, daha sonra kalıp olarak kullandığımız malzeme. Bu da ha-, havanın birikebileceği, yani oksijenin de hidrojenin birikebileceği bir ortam sağlamak için bulunmakta. Diyafram ise hidrojen ve oksijen birbiriyle karışmasını engellemek için, e, orada bulunmakta. yüz metre O-ring ise sızdırmazlık sağlanması için eklenmiştir.
Elektroliz teorik olarak bir virgül yirmi üç voltta gerçekleşir. Ancak ortam koşullarında bu değer bir virgül kırk sekiz volttur. Projemizde kullanılan elektrotlar, elektrotlar arasındaki uzaklık, diyafram malzeme kalınlığı ve elektroliz miktarına göre ortam iletkenliğinin değişimi nedeniyle suyun elektrolizi için gereken potansiyel fark değerleri iki voltun üzerindedir. Ağırlıkça yüzde on potasyum hidroksit çözünürlüğünde farklı gerilimlerde denemeler yapılarak elektrolizin ilk gözlendiği elektrotlar arası uzaklıklar belirlenir. Ardından sistem birleştirilip hidrojen ve oksijen gazları pnömatik hortumlarla farklı haznelerde biriktirilir. Artı ve eksi uç elektrik kabloları cıvatalara bağlanarak gerilim uygulanır. Tüm hücrelere aynı gerilim uygulamanın verimli olmasından dolayı hücrelere potansiyel fark paralel olarak uygulanmaktadır. Tüm bu süreçlerin sonunda sistemin iki virgül otuz yedi voltta elektrolizi gerçekleştirdiği görülmektedir.